Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Bo 5 açacağız. Ya ben biraz önce bir kayıt alıyordum. O kayıt silindi. O yüzden tekrardan diyeceğim. Ben şu anda ana hesaptayım. O 4300 dediğim şey de 4200'e düştüm bugün. Şimdi dediğim gibi arkadaşımla Bo 5 klanı kurduk. Şimdi fightlar açacağız. Şimdi hemen atalım. Bekliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi işte üçlü çekiliş girdik. Arkadaşım birazcık kötü oynuyor. Bu yüzden işte onun kartları falan güzel değil, benden daha düşük bir kupada. Bu yüzden işte üçlü çekiliş giriyoruz. Böyle böyle yapacağız işte. Şimdi o hala daha seçimlerde. Ben seçimleri yaptım. Bekliyorum. Şimdi gördüğünüz sıfır kupa şimdi açtı hesabı. Ve elektro ruhla başlayalım. Bu mu cidden? Cidden elektro ruha karşında bu mu? Neyse, elektro deli ya bu çocuk. Yani biz zehir. Tomruk falan da atıyor. Şu an çok fena iksir kârına geçtik. Ama dur, ben o cellatı vurdurtmam kuleme. Abi atma. Sinirlendim şöyle. Sinirlenme emojisi atalım. Neyse. Şöyle. Şundan atalım. Sen ne? Acaba neden şimdi sinirlenme emojisi attı? Bakın şimdi arkadaşlar. Şuna bakın. Bak bak. Da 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 da. Bu kadar. Tamam. Goblin kulübesi. <laughs> Arkadaşlar. Üzgünüm şimdi ama arkadaşlar yaptığı hareket gülme, ay, gülme krizi geçiriyorum arkadaşlar şu an. Nasıl bir hareket ya? Bunu yeni başlayan birisi yapmaz yani. Tam işte yeni başladığının kanıtı ya. Durduk yere işte bu. İşte bu yani, kafası da bu. <laughs> Kafasında da bu var ya. Uçan makine tomruk. Ben ona taş kulemi açamam. Ama orada çok canımı yakar mı yakmaz. Gel dur şöyle çekelim. Güzel pozisyona attı da her şekilde açacaktık zaten. Zehir atalım ona. Belki balıkçıyı da eritirim orada. Ve galiba deste döndürme yapıyor ya bunları atarak.
Elektrodev bastım. Ne yapabilir? Roket. Alkışlıyorum cidden de şu an. Bunu ayakta alkışlıyorum. Tamam, ilk maç bende. Yani kasırga da atalım. Zehir de atalım. Yani birazcık daha düzgün oynasaydı alabilirdi. Tamam, bitti. Şimdi ne yaparız? Büyük ihtimal tekrar bir maç girerim. Tekrardan. Bir saniye, gelmedi maç. Plan başarısız. Tekrar bir atalım. Direkt kabul etti. Bir şey alacaktım. Şöyle şunu seçelim. Sonra roket seçelim. Yine bir uçan makine. Aa, tamam. Kasırga daha güzel. Vurmalar. Aa, bu arkadaşımın favori kartı. O yüzden bunu seçeceğim. Onunla dalga geçmek için birazcık da. Tamam, ben hazırladım desem. Hala son kart seçiminde. Boş yapma abi. Dur, kasırga değil. Şöyle bir atalım. Emoji'den sonra. Şans dedi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ya ben arkadaşımdaki kafadan ben de istiyorum ya. Patlatmasın o bir balonlarını. Haydi. Hadi. Bir tanecik işte iskelet taş kulemi açtı da bu hiç de iyi olmadı. Büyük ihtimalle kaybettim. Dart dev goblin atalım. Hani bir yaşlı cadı. Domuzcuğa çevirsin onları. Arkadaşım da böyle her yaşlı cadıyı görünce böyle domuzcuk yapar. O yüzden en sevdiği kart şey işte. Nedir adı? Gece cadısı diyorum ya. Yaşlı cadı. Tamam. Ya bu kötü olmadı gerçi ya. Öyle korumalar atalım yandan da. Güzel. Hemen ta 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 diye vursunlar. Şimdi alkışlayalım. İksir toplayıcısı. Tamam. Roket atacaktım da atmayacağım. İndirsin onu. <laughs> Ya, arkadaşlar. Ben şimdi bunu ne yapayım ben? Onda ne yapabilirdim? Oyalasın onu. Tamam. Bir de uçan makine. Ve maç. Burada sonlanır. Adam orada bildiğin kulesini verdi. Alamıyorum onu. Arkadaşlar yanlış anlamayın, cidden arkadaşım. Adam dediğime bakmayın. Bitti maç. 2-0.
Güleyim en azından. <laughs> Kızıyor adam. Tabii ben olsam ben de sinirlenirim yani. Dur. Hemen mesaj atacağım, bir şey yazacağım. Bir saniye. Hemen şöyle. Tamam. Tekrar bir atalım. Sana gelmediğin amaç. Tekrar bir atalım. Şimdi yine hemen klasik kart. Oh. Ve böyle dev goblin falan gelirse çok güzel olacak. Bir barzo gelirse buna çok güzel olur. Aa işte bu ya. Yani golem seçmem iyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum ama hani golem kıvılcım hani bence direkt rakibi arkadaşının sonunu getirir. Balıkçı atalım. Hani şimdi onun kafasına mega şövalyesi varsa onlardan atar. Kafası böyle olduğu için. Öyle tek marketten aldığım emojiyi attım. O aha. Bu pozisyonu yakaladım ya, bana helal olsun be. Normalde yakalayamazdım da. Hoppa. Yetişemedim. Şöyle bir goblin çetesi. Haydi koçlarım. Haydi. Haydi. Tamam tamam, güzel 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 güzel. Vurun. Vur bir tane daha. Son bir tane daha vur, adamsın. Büyük ihtimalle iki kat iksire kadar barzolardan böyle çok iksirli kartlar atmam. Eğer bir kart atarsa onu iyi değerlendirmem gerekiyor. Şöyle. Öfkeyi de bastı. Büyük ihtimalle yes be. Çok mu proyum be. Üf, sen dur. Açmaz olaydım ana kuleyi ya. Neyse. Şu anda tek komboma bakar adamın kulesi. Tamam, ne harcasın iksir. Tozut olmadığı için iskelet ejderler pek bir iş yapmıyor. Şimdi bam. Birazcık daha iksir bekleyeceğim. Şöyle hatta bekleyelim. Güzel. Şöyle bir şey atalım. İndirsin onları Goblin çetesi. Şimdi hatırladım adını. Bir de son bitirici darbeyi vurdum mu artık bizimkinin hiçbir şansı yok. Bam. Tomruk var.
Öyle bir dan dan dan. Ya oradaki iskelet ejderi kasırgayla öldüreceğim. Dan. Oh be. 3-0. Aa. Balıkçı atalım. Vay be, 3 alamadım. Vay be. 3 alırım diye bekliyorum. Hop vur bir kendi. Cellat. Onların kendisini alır. Cellat. Tamam. Atalım şurada hemen o çetesini. Ve onların önüne yine bir golem. Çok iyi gider. Defansif attı. Ama çok da saçma attı. Yani atak için atmamış. Vay be. Şu anda maçı o bile saldı. Şöyle yeni yıldırım. Dan dan diye 3-0 oldu. Ezildi, fena ezildi hem de. Bir emoji atacağım. Şöyle nerede bu? Ha emojisine böyle spam yapalım hatta. Üzülsün biraz. Sonra bir de dur. İyi oyunda yapacaktım yokmuş. İyi oyundu diyelim. Bilmem nerede burada. IQ'm kaç? 1. Tamam. Kendi IQ'sunun biraz olduğunu anlamış. Arkadaşlar bir de ben şimdi bir tur kendi maç atmak istiyorum. Böyle Pekka destesiyle. Hemen başlayalım maça da iptal edelim dedim. Edemedim. Kevin. Miyim? Alabilir miyim? Son anda bir saniye kala 3 taşı aldım. Şimdi bakalım. Hemen kaç bakalım. 4. Bu ne ya? 3 milyon bir şey bir şey IQ yazmış. Dürüm mini bu. Dürüm minibüs. Dürümbüs. En dayanıklı telefon Nokia'dır. It's me. Vay be. Dur. Vay be. Tamam. Neyse arkadaşlar, ben artık videoyu burada bitireyim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.